Canım, nasıl oldun?
He?
Nasıl, karışım iyi geldi mi birazcık?
Ben biraz ağır hafifledi gibi sanki.
Ya ben sana iyi gelir demiştim ama.
Yalnız bir şey söyleyeceğim be.
Ha.
Bu çok baharatlı bir şeymiş galiba ya, böyle Hint yemeği gibi. Bayağı ter basmaya başladı beni ha.
Aa, dur ben sana şey yapayım. Su getireyim hayatım.
Ha.
Ha?
Getir getir, getir vallahi. Acayip bir şey ya.
Ha?
Ateş gibiyim yani böyle. Bir tuhaf hissediyorum kızım kendim ben ya.
Nasıl acayip ya?
Yani ne bileyim öyle her yanım cayır cayır yanıyor kızım ya.
Ay korkutma beni. Ağrı ne durumda?
Ha?
Ağrın ne durumda? Korkutma beni.
Ulan hani bir zonklama var demiştim ya.
Evet.
O zonklama geçti.
Aman ne güzel.
Yani şimdi başka taraflarım zonkluyor. Başka yerlerim zonkluyor kızım. Ne verdin lan sen bana?
Ha?
Ne oluyor lan?
Yüz kalmamış. Ne?
Başka yerlerim zonkluyor diyorum kızım. Ne, ne, ne verdin lan sen bana?
Ne kokuyor ya?
Nenem zonkluyor, nenem zonkluyor. Gel de göstereyim nenem zonkluyor. Ne oluyor lan?
Ay canım benim. Benim canım.
Oo.
Ha? Oh mu? Oh ne? Al.
Ne yapıyorsun Zeynep?
İyiyim Ozan. Su getirdim. Sen ne yapıyorsun?
Oo.
Şişt. Nereye bakıyorsun ya? Nereye bakıyorsun Ozan?
Oy.
Ozan Allah aşkına bu sesler çıkartma. Korkuyorum ben. Korkuyorum. Ozan.
Üzerindeki çok yakışmış ha.
Sabahlığım ya. Sabahtan beri sabahlık.
Sen bana sokusana biraz şöyle gel bakayım.
Ha? Belini ağrıyor ya. Belini ağrıyor ya. Ne yapıyorsun?
Çok güzel olmuş.
Ozan hissterik hissterik geliyor yalnız. Lütfen elleme böyle.
Kızım el etmeyecek. Sen niye gidin bu üzerindekini o zaman?
Ne giydim ya? Ne giydim be? Kırk yıllık sabahlığım.
Ne sabahtan kızım?
Kollarımı tutuyorsun.
Üzerinde hizmetçi kostümü var senin.
Ne hizmetçi kostümü be?
Evet evet. Hem de jartiyerli kızım gördüm ama.
Saçmalama. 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 Ay cin girdi adamın içine. Manyak.
Allah.
Saçmalama. Vallahi. Ne yapıyorsun ya? Sen ne bu haller ya? Ne oldu sana?
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ozan ne oldu sana?
Bilmiyorum valla.
Aşkım ne oldu?
Gel gidelim odamıza konuşalım, yatak odamıza. Yatağa yatalım konuşalım.
Konuşalım mı?
Ama beş dakika konuşalım.
Tamam git. Tamam bir git, tamam beş dakika konuşuruz.
Ondan sonra bu hizmetçi kostümünü çıkarayım üzerimden.
Tamam, tamam çıkar.
Sonra jartiyerini çıkartayım bacaklarından.
Çıkartır, tamam oldu.
Gel buraya.
Kendine gel. Kendine gel.
Gel buraya.
Kendine gel.
Seni parçalarım seni. Gel buraya.
Kendine gel. Kendine gel. Kaldırma. Gel. Kendine gel.